Ürolojide şok dalga tedavisi İngilizceden birebir çevirirsek extracorporeal shock wave therapy, yani vücut dışında yüksek frekanslı ses dalgalarının vücuttaki belli bölgelere verilmesini kapsar. ESWT'yi son 10 yılda ürolojide kullanmaya başladık. Ürolojide birkaç önemli hastalıkta çok yol aldığımızı düşünüyorum. Öncelikle erektil disfonksiyonda kullanıyoruz ESWT'yi. Daha sonra Peyronie, yani peniste eğrilme hastalığı, sonradan oluşan eğrilme hastalığında kronik prostatitte kullanıyoruz. Bu üç ana başlık altında ürolojide çok kullanılıyor. Son 10 yılda da geliştik. ESWT erektil disfonksiyon tedavisinde oldukça etkili. Son yayınlarda %80-90 başarı oranından bahsediliyor ki biz de bunu yakaladığımızı düşünüyorum. Avrupa Birliği EAU guideline'larında da ilk tercih edilecek tedaviler sıralamasına girmiş durumda. ESWT invazif bir girişim olmadığı için ağrılı bir işlem değildir. Pansuman gerektirmez. Vücuda herhangi bir iğne veya dikiş bir şey gerektirmez. Gayet rahat bir çelik başlıkta ses dalgasının vücuda verilmesi, daha doğrusu penise uygulanmasıyla yapılabilir. İşlemden sonra da hasta kalkıp günlük işlerine ya da genelde çalışıyorsa iş yerine gidebilir. Tedavi sürecinde hastalıklara göre değişmekle birlikte erektil disfonksiyonda 6 ile 24 seans, Peyronie'de minimum 6-12 seans, kronik prostatitte 6 seans yeterli olmaktadır. Bir ESWT seansı 8,5 ile 20 dakika arasında değişir. Verdiğimiz ses dalgasının frekansına göre, yani hızına göre 8,5 dakika ya da 20 dakikaya kadar uzatabiliriz. ESWT'nin bilinen bir yan etkisi yok. Her hastada güvenli kullanılabilir. Bazen lokal uyguladığımız yerde çok hafif bir ödem ve kızarıklık olur. O da gün içerisinde geçiyor. Herkese sağlıklı günler diliyoruz. Teşekkür ederim.